Hızlı söyle. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Fabrikada üretilir, bize güç verir, güven verir.
Göklerde uçar akıncı, süper güçlü avcı. Yanında uçar anka görev yapar bakın ha.
Hepsi bizim, hepsi yerli, alkışlayın sevgili. Bakın bakın neler neler, Türkiye'mizde üretilirler. Yerli milli çok başarılı, geleceğimiz çok ışıklı.
Çok ışıklı.
Çok hızlı söyle. Hürkuş ile başlar eğitim, Hürjet uçar hemen. Yeni nesil savaşçımız işte o da Kaan'ımız. Helikopterlerde hazır, Atak ile gökte hızlanır. Karada yürür Kirpi yanında. Altay tankı SİHA'larda görevde.
Denizde yüzer bir gemi, adı TCG Anadolu en yeni. Uzayda gezer Göktürk, dünyayı izler çok ürk. Bakın bakın neler neler, Türkiye'mizde üretilirler. Yerli milli çok başarılı, geleceğimiz çok ışıklı. Bakın bakın neler neler, Türkiye'mizde üretilirler. Yerli milli çok başarılı, geleceğimiz çok ışıklı. Geleceğimiz çok ışıklı.